Merhabalar sevgili arkadaşlar. 9. sınıf yazılımız yaklaştı. Milli Eğitim bir senaryoda 3 tane soru yayınladı. Hadi bakalım neler vardı neler yoktu. Bu senaryodaki örnek soruları çözelim. Ancak konuyu çok iyi biliyorsanız burada sorulacak sorularda çok sıkıntı çekmeyeceksiniz. Özellikle son iki videom birini bugün paylaştım zaten fark etmişsinizdir. Yani kimyasal türler arası etkileşimler ve etkileşimler 2 videosunu çok iyi öğrenirsen hiçbir sıkıntı yaşamadan yazılıda rahatlıkla yüz alırsın. Orada bütün noktaları ayrıntılı bir şekilde inceledik. Hadi bakalım ne diyor? Diyor ki hidrojen atomu verilmiştir. Tabloda iki hidrojen atomunun birbirine yaklaşıp H2 molekülü oluşturma süreçleri anlatılmış. Süreçte gerçekleşen olayları inceleyerek atomlar arasındaki etkileşimleri açıklayan görseller çiziniz. Hadi. Yani çizimim çok da iyi değil de çizmeye çalışayım arkadaşlar. Birbirinden uzak iki elektron, tamam. Birbirinden uzak iki tane hidrojen çizeceğiz. Şurası bir hidrojen. Burası diğer hidrojen olsun. Şöyle şurası çekirdeği olsun. Çok merkezde gibi çizemedim, kusura bakmayın. Burası çekirdeği olsun. Burası da etrafındaki elektronu olsun. Bu. İki tane hidrojen. Hiçbir elektrostatik çekim oluşmadı. Hatta şu şeyin çekirdeğini de içini dolduralım. Çekirdek olduğu belli olsun, orbital gibi görünüyor. Tamam, burada anlaştık. İkincisi ne diyor? İki hidrojen atomu birbirine yaklaşırken her bir hidrojen atomundaki elektron diğer atomun çekirdeği tarafından çekilir. Aynı zamanda itme. Tamam, hatırlıyorsanız bundan bahsetmiştik. Şöyle biraz yakın çizelim bunları. Biraz yakın çizelim. Hani bağ oluşturmadılar henüz ama birbirine yakınlar. Şöyle ikisinde çekirdeği var yine. İkisinde çekirdeği var. Yukarıdaki renklere uygun şekilde çizeyim. İkisinin elektronları da var. Şöyle elektronlarını da çizeyim. Arkadaşlar burada yeşil itmeyi belirtsin. Şurada itme kuvveti, şurada da itme kuvveti var. Yani iki çekirdek birbirini iter, iki elektron birbirini iter. Şöyle ne renkle? Sarı, turuncu renkle de çekimi göstereyim. Bu çekirdek bu elektronu çeker. Bu çekirdek de bu elektronu çeker. Yani şunlar bizim çekme kuvvetimiz. Çekme kuvveti. Ancak şu yeşillerle çizdiğimde itme kuvvetlerim. Çekirdekler birbirini iterken her çekirdek diğer atomun elektronunu çeker. Birbirine yeterince yaklaştığında her iki atomu arasındaki itme ve çekme kuvvetleri dengelenir. Bu denge durumda atomların valans elektronları ortaklaşa kullanır. Bunu da şöyle gösteriyorduk hatırlıyorsanız. Hani şu bir hidrojen çekirdeği olsun. Bu da diğer hidrojen çekirdeği olsun. Artık valans elektronlarını ortaklaşa kullanıyoruz. Yani şöyle kocaman bir orbital oluşmuş gibi davranıyoruz. Şöyle düzgün çizemedim. Anladın sen onu ama hani ders notunda vardı Milli Eğitim kitabından aldığım şekiller. Elektronlar peki nerede? Elektronları da ortaklaşa kullandım. Şöyle morla göstermiştim elektronları. Burada gösterebilirsin elektronları. Bu da bağ oluşumunu gösterdiğimiz türler. Yani uzak geniş bir etkileşim yok. Yaklaştıkça hem itme hem çekme kuvvetleri var. Artı eksiği artı eksiği çekiyor. Eksi eksiği artı artıyı itiyor. Biraz daha yaklaştığında bu kuvvetler dengeleniyor ve bağ oluşturuyorum diyorum.
İlk soru çok zor değilmiş. Çok çok zor. <laughs> Yani benim için en çok zor soru bu. Çizemem çünkü. Hani burada tablette olduğu için biraz tablet falan düzelt dedi. Elle. Alimallah. Maazallah. Bütün terimleri kullandık. Lewis yapısına bakılarak polar mı apolar olduğunu anlamanın yolları verilmiş. Bu bilgi sadece N2H2O, PH3, CH4, C, O Lewis yapıları da verilmiş. Hangileri polar, hangileri apolardır? Arkadaşlar şimdi önce açıklayalım. Bak. Bir bağın polarlığı veya polarlığı. Bağı yapan iki atoma bakarız. X, X ise apolar, X, Y ise polardır. Bu anlamda hemen şurada yazıyorum. Apolar olanlar, polar olanlar diye şöyle bakın ilk N2 apolar. Çünkü aynı atom yapmış. H2O'daki O ile H arasındaki bağlar polar. PH3'teki P ile H arasındaki bağlar polar. CH4'te C ile H arasındaki bağlar polar. CS2'de C ile S arasındaki bağlar polar. Sadece N2'de apolar bağ var. Bu yazdığım bağın polarlığı apolarlığı. Bak biraz da küçülteyim. Bunlar bağın polarlığı apolarlığı. Bağın polarlığında aynı element yapmışsa apolar, farklı element yapmışsa polar. Gelelim bileşiğin polarlığına. Arkadaşlar bileşiğin polarlığında bileşik polarlığında önce 3'e eleyeceksin. Bak X2 apolar, X1 Y1 polar ve 2'den fazla türde atom içerenler polar. Önce bunu elemen lazım. XA, YB, Z, C polar. X2 olduğu için N2 apolar. Element molekülleri apolardır. Diğerlerden bu türe uyan yok. Bakın X1, Y1 de yok. XA, YB, Z, C yok. Peki hocam bunlar yoksa ne yapacağız? Bu üçünü eledik, ne yapacağız? Bu üçünü eledin. Merkez atoma bakacaksın bileşikte. Merkez atomda ortaklanmamış elektron varsa bu bileşik polardır. Bu bileşikte yük dengeli dağılamamıştır. Bak var. Polar. Burada ve buradaysa merkez atomda ortaklanmamış elektron yok. Yani bileşiğin polarlığı apolarlığını biz iki aşamada yapıyoruz. Bir, önce şu üçünü elemeniz lazım. Element moleküllerinin hepsi apolardır çünkü polar bağ yok içinde. X1, Y1 şeklindeki her şey polardır. 2'den fazla türde atom içeren her şey polardır. Bu üçünü eledin. Daha sonra Lewis nokta yapısını çiziyorsun. Lewis nokta yapısında merkez atomda fazladan elektron varsa, bak merkez atom, kenardakiler bağlananlar önemli değil. Varsa polar, yoksa apolar deyip geçiyoruz. Tamam değil mi? Hangi etkileşimler olduğunu hatırlayalım mı? Suyla su arasında hidrojen bağı var. Fondan biri hidrojene bağlanmış. Burada dipol dipol var. Bunlarda indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol var. Bunda da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol var. O da apolar çünkü. Tamam değil mi? Son sorumuz ne diyormuş? Son sorumuz adlandırma ile ilgili kurallar sormuş. Hatta adlandırmış. O kurallara ilişkin yapın demiş. 1. 1. Ne diyeceğiz? Eğer metal değişken değerlikli ise Bak demir burada artı 2, burada artı 3 oluyor. Değişken değerlikli metallerin bileşikleri okunurken parantez içine metalin değerliği yazılır. Hemen bakalım tabloya, bak buradaki örneklere. Bak tabloya bak. Bakır 1, bakır 2, demir 2, demir 3. Anlaştık değil mi? O zaman ikinci kural, sabit değerlikli metallerde sayı yazılmaz. Yani 1, 2, 3 gibi şeyler yazılmaz. Ametallerin sonuna ir, ür gibi ekler getirilir. Florür, klorür getirilir. Tamam değil mi? Sanırsam ki bu kurallar da yeterli. Sadece kural yazacaksak. Ama öğretmeniniz böyle kural yazma şekli değil de büyük ihtimalle adlandırma sorar. Kimler değişken değerlikli, kimler sabit değerlikli, lütfen çalışın. Buradan adlandırma sorar. Polarlık, apolarlık kesin sorulur, kesin sorulur ve kuvvetler moleküller arası zayıf etkileşimler, yani dipol dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol gibi etkileşimler de sorulur. Lütfen bunlara iyi bakın diyorum. Yani güzel, bu sorular kolay olmuş biraz ama güzel sorular. Bu sorulara benzer sorular, şuna özellikle benzer soru çıkar. Buna özellikle benzer soru çıkar. Bu tip çizim sorusu çoğu öğretmenimiz sormaz sanmıyorum. Yine adlandırma mutlaka çıkar. Eğer işlediyseniz zayıf etkileşimler mutlaka çıkar arkadaşlar. Hadi bakalım, konuyu iyi çalışın. Konuyu iyi bilirsen yazılıda iyi yaparsın. Yazılı hazırlık videosu değil aslında da konuyu iyi çalışman önemli. Şöyle kısaca 2-3 soru da çözmüş olduk. Konu videolarını izleyip konuyu iyi çalışırsanız yazılıdan yüz alacağınız kanısındayım. Yazılı notlarını bekliyorum. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.